Değerli dört Yol T V izleyicileri, yine bir türkü, bir hikaye konseptiyle karşınızdayız. Bugünkü türkümüzün ismi Gesi Bağları. Anadolu'da anne babasıyla yaşayan bir genç kız Kayseri'nin Gesi kasabasına gelin gider. O zamanın şartlarında araba, uçak, tren gibi ulaşım araçları olmadığından dolayı bu kız evlendikten sonra bir daha ailesini görmeye gidemez. Götüren de olmaz zaten. Bu durum kızın içine kor gibi düşer. Anne özlemi onu yakar kavurur. Kocası da vurdum duymaz gamsız biridir. Genç kızla da hiç ilgilenmez. Kayınvalidesi ise düşman başına cinsten kötü mü kötü birisidir. Kıza yapamadığı cefayı bırakmaz. Kocasının ilgisizliği, kayınvalidesinin zulümleri altında günler geçer gider. Genç kız delikanlıdan çocukları olur. Onlarla avunmaya çalışır, anne baba özlemini onlarla geçirmeye çalışır. Ama heyhat, nafile, annesine olan özlemi bir türlü dinmemiştir. Annesinden hiç haber alamadığı için çok üzülmekte, kahrolmaktadır. Aylar, yıllar geçer ve kötü haber gelir. Annesinin öldüğünü öğrenen gelin, üzüntüsünden Gesi'nin güzel bağları arasında hem ağlar hem de Gesi bağlarını türküsünü söyleye söyleye dolaşır. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim.
Gesi bağlarında bir top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm var da şu dünyada zulüm var. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim. Gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim.